Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuklarınızın ve sizlerin çok beğeneceğiniz yumuşak puf puf poğaça yapacağız. Ben hemen hamurumu yoğurmakla başlıyorum öncelikle. 2 su bardağı süt ısıtmıştım. Hemen onu yoğurma kabıma alıyorum. 1 su bardağı sıvı yağ, 3,5 yemek kaşığı şeker, 2 yumurta akı, 2 paket instant mayayı hemen üzerine döküyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. 8 bardak un eledim. Unumu kontrollü olarak yavaş yavaş ilave edeceğim. Unumun yarısını yoğurma kabıma döktüm. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve bir spatula yardımıyla yoğurmaya başlıyorum. Hemen spatulamdan unlarımı sıyırıyorum ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu bir 5 dakika kadar iyice yoğurdum. Bakın tam istediğim gibi yumuşak bir hamur oldu. Ben tam 6,5 su bardağı un kullandım. Sizler ununuzu kontrollü olarak koyun. Çünkü unun cinsine ve de yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre un miktarı değişebiliyor. Hemen hamurumuzun üzerine bir streç yardımıyla kapatalım ve mayası gelene kadar bekleyelim. Hamurumuzun mayası geldi. Hemen üzerine açalım. Hamurumuzu şöyle bir toparlayalım. Şekil verme işlemine başlayabiliriz. Hemen şöyle bir elma büyüklüğünde hamurlar koparıyorum. Çok bastırmadan yuvarlıyorum. Ve sonra tepsime yerleştiriyorum.
Hamurumuzun şekil verme işlemini tamamladık. Hemen bir tepsiyi üzerine kapatıyorum ve hamurlarımın tepsi mayası gelene kadar bekliyorum. Hamurumuzun tepsi mayası geldi. Hemen yumurta sarısını sürebiliriz. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer bana destek olmak için kanalıma abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yine bildirim zilini açarsanız yeni paylaşımlarımızdan haberdar olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Poğaçalarımızın üzerine bir miktar çörek otu dökelim ve poğaçalarımızı 180 derecede ısıtılmış fırında kontrollü olarak üzerleri pembeleşene kadar pişirelim. Poğaçalarımız pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Ben hemen şöyle bir tanesini alıp sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. Bakın yumuşacık, puf puf, sıcak olduğu için of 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 elim yandı. Hemen şöyle bölüyorum. Bakın harika oldu. Denemenizi muhakkak tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.